Ee, Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Mâ alel ardı min nefsin temûtu. Bu hadis-i şerif İmam Nesai zikrediyor. Nesai Kütüb-i Sitte imamlarında en sahih kaynak. Yeryüzünde bulunup da e, ölüm nasip olan hiçbir nefis yoktur ki ve lâ indellâh hayrun tuhibbu en terci'a ileykum. Eğer diyor e, sizden biriniz buyuruyor. Ey benim ashabım, işte kıyamete kadar gelecek biz ümmetlerine duyuruyor. Sizden birinizin Allah indinde karşılaşacağı, karşısına çıkarılacak bir hayrı var da, yani iman ve salih, imansız zaten hiçbir iyilik yapmak sevap kazandırmaz. Onu konuşmuyoruz. İman ve salih amel olarak imanı var da salih amelinden de Allah katında onu karşılayacak, cennete kadar onu kavuşturacak, götürecek, mizanda sağ tarafı sevap, hasenat kefesine ağır bastıracak kadar bir hayratı varsa, bir iyi amelleri varsa, bu adam ölürse, işte ölüyor, hepimiz öleceğiz. Ölürse, tuhibbu en terci aleykum, asla o bir daha size dönmek istemez. Çünkü Allah indinde tabii durumu azapsa, cehennemse Allah muhafaza, o dönmek ister. Çünkü neden? Bir daha imtihana gireyim. Çünkü yenilen pehlivan güreşe doymaz. Hadi bir daha gönderin, bir daha imtihana gireyim. Kaybediyor, çalışmıyor, etmiyor. Ondan sonra lakaluka yapıyor. Ondan sonra bir daha bana imtihan açın, bana bir daha imtihan etseniz, bir fırsat daha verin ben senin. Hep seni mi gelin yapacağız ya, bir daha gelin olursam demiş. Oturmasını kalkmasını bilirim. Ya bu şimdi dünyada bile adama bir fırsat veriyorlar. Sen kaynananı, kayınpederini, kocanı bilmem neyi vur kır, her tarafı dağıt bilmem ne. Gönderse babanın evine. E bir fırsat daha verin. Bir daha gelin olursam oturması kalkmasını bilirim. Hep seni mi gelin yapacaklar ya? Dünyada bu kadar kız var. Bekar bekliyor. Yani seni bir daha dünyaya göndermezler. İmtihanı bir defa açtılar. Bu imtihan bir daha açılmaz yani. Onun için burada kazandın kazandın. Bak yarın için ne kazandığına ya herkes baksın. Mevsim de şimdi. Bir Sübhanallah diyorsun bin yazılıyor. Bir la ilahe illallah bin yazılıyor kardeşim. Sen ne arıyorsun ya? Bu kadar sevaplar, mağfiretler, rahmetler coşmuşken, taşmışken belanı mı arıyorsun, hala günahlara ısrar ediyorsun? Hiç mi Ramazan'ın karından, berekatından faydalanmayacaksın ya? Onun için büyük şeyler kaçırıyoruz. Farkında değiliz. Ve la ne'imud dünya ve mâ fiyâ. Bütün dünyanın nimetleri. Şimdi diyelim yakında gönderdik ahiret kardeşimiz Mustafa Bilici hocamızı, Kakoşum hocamızı. Allah rahmet eylesin, kabrini nur eylesin. Gitti. E doksan sene küsur hayatında, hadi ergenliğe kadar çıkıp çocukluğunda bile talebeydi. Çuvarıkçıoğlu Hacı Efendi, Aşık Kutlu hocamızdan, Dursun Efendi hocam, hep, Büyüklerimizden okumuş. Çocukluğundan beri bu, bu insanlar günahsız. Mümkün mertebe tabii. E, kimseye peygamber gibi ismet sıfatı isnat edemem haşa. Gördüğümüz kadarıyla, hüsnü şehadetimizle. E bu adamlar böyle ibadetle, takvayla yaşamış. Çocukluğundan seksen küsur senelik bir ömür. seksenin müjdesini de almış, doksanın müjdesini de almış. Çünkü İslam'da yaşlanmış. Men şâbe şeybeten fil İslam gufira lehu. Zaten saçı sakalı değirmende değil de İslam içerisinde ibadetle artan kesinlikle mağfiret olundu buyruluyor. E şimdi bu insan, hüsnü zan ederek konuşuyorum. E, şimdi ona e, Fatih'te daracık bir evde dururdu. Yani kırk elli metre var mı altmış metre bilmiyorum. Küçücük bir oda. Kitaplarını koymuş oraya. Hayatı o dar odada geçti. Dünyalık peşinde değildi bu, bu insanlar. E şimdi e, desen ki ona şimdi sana bütün dünyayı vereceğiz. Bütün dünyanın bütün zevkleri ve nimetleri. O Elon Musk bilmem ne en zenginler, listeler, çarşaf, şafşaf, kaç yüz milyar dolar. Bütün dünya onun ya. İçindekilerle de beraber veriyoruz. Kimsenin malı mülkü kalmayacak. Hepsi sana köle olacak mesela yani. Öyle ya şimdi. Hepsi senin olursa e, geri kalan da sana çalışacak anlaşılan çünkü geçinmesi için. Bu kadar imkan vereceğiz. Dünyaya dönmek ister misin? Dense Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eğer Allah indinde cennete gidecek kadar bir adamın az bir hayrı bile onu karşılayacak kadar maaş, kabirde onu e, efendim karşısına çıkmışsa bütün dünya ve mafihayı ona hibe etseniz, bağışlasanız dünyaya dönmek ister misin? Vallahi istemez, billahi istemez. Niye? E bir daha mı aldansın dünyada ya? Ne hastalıklar çekiyoruz, ne sıkıntılar adamcağız hastanelerde neler çekti vefattan evvel. Yani e, bir tane e, nimeti var, bin tane derdi var. Her bir nimete ulaşmak için binlerce külfete katlanıyorsun ya. Halis bir nimet dünyada nerede var ya? Kemiksiz löpet. Onun için e, dikensiz gül nerede? Çok nadir bazı insanlara denk gelmiş olabilir. Biz öyle hiçbir şey görmedik. Canımız çıkıyor. Can kazımak gibi uğraşıyoruz yaşamaya, geçinmeye, hastalıklara, ağrılara, sancılara, musibetlere, belalara, malımızda, canımızda, sevdiklerimizde neler yaşadık yani. Onun için ahirete ne hazırladığımıza bakarsak, yanımıza biraz azık alıp da götürürsek, hatta önceden gönderirsek, sadaka verdin, zekat verdin, hayır yaptın, hep önceden hesaba işletiyorsun. Çünkü öldükten sonra bir daha senin çocuğun, mocuğun tamam sevap senin adına hediye eder. Nerede ya? Bırakıyor adam milyon dolar çocuğuna diyorsun ki bir devir parası ver babanın abdest namazından eksik gediklerine işte fakirlere dağıt bilmem ne. E kaç lira tutuyor işte? E, hepsini toplasan tabii adam yetmiş seksen sene yaşamış. Her bir beş vakit namazdan her birine iskatı salat falan, iskatı savm, hac falan. Oho, o çok milyonlara baş olmaz. Ama hani devir yapılmak suretiyle Allah kabul eder ümidiyle. Hadi diyorsun beş bin lira tutsun. Adamın yaşadığı yaşa göre de o değişiyor tabii. Gün sayısına göre namazın beşten çarpılması falan. <clears throat> Oruç eksiği borcu varsa onun işte senesine göre. E Adam e, kırk tane daire bıraktı. kırk tane daire bıraktı. Çocukları iskatını yapmakta parayı cimrilik etti. Adam oldu belki de bilmiyorum tabii abdest namaz borçları da varsa falan kabrinde rehin kalmıştır. Ya senin çoluğun çocuğun e, senin bıraktığın paralardan arkanda senin hayrına bir Ramazan geldi geçmişimin ruhuna on lira verir mi ya? Çoğu vermez ya. Çoğu vermez. Verirse de kendi sevabına niyet eder. Yine sana göndermez ya. Ve ekseriyetten bahsediyorum tabii. Bir ekalliyet var böyle geçmişine çok meraklı ruhuna hediye hayrat yapan. Nerede? Sen kendin için bugün kendi yatırımını yapmasan, yarın senin için kim yatırım yapar ya? Herkes kendi derdine düşmüş. Onun için dünya fani, ahiret baki. Bugünkü sohbetin özeti insanın dört tane yurdunun akıbeti hakkında oldu. Bu yurtlardan gerçek hayat ve ebedi karargah ahiret. Biz de şimdi berzah alemine üçüncü yurda geçme arefesindeyiz. Hemen hemen herkes ölmek üzere <laughs> yani çünkü öbürler beş on yirmi sene içinde kim bilir bu dinleyenlerin de çoğu gidecek. Belki ben de gideceğim. Durum bu. Ona göre hazırlığımızı yapalım. Aldanmayalım. Fani dünyanın lezzetlerinden uzak duralım.